Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bir güzel model göstereceğim. Yapacağım yani. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Böyle renk renk olacak. Burayı 7 ilmek yaptım. Pembeden başlıyorum. 2 2 3. Bunu kaçırıyoruz. 1 2 3 4. Buradan alıyoruz. 1 2 3. Kaçırıyoruz bu tane. 1 2 3 4 yakalıyoruz. 1 2 3. Dördüncü ilmeği böyle yapıyoruz. Kaçırıyoruz. Yakalıyoruz. Bu örneğin ters tarafında bir işlem yok arkadaşlar.
3. Hepsini ters yapıyoruz. Kendime taraf yapıyorum yani. İpi bu tarafa atıyorum. Pembe ipi. Beyazı öne atıyorum. Burası haruşe. Göğüs tarafı. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7. İpi o tarafa tutuyorum. Buradan alıyorum pembe ipi. 4 sıra böyle düz örüyoruz. Ben öreyim. Arkadaşlar bu şekilde yaptım. Biraz gözükmüyor bu. Bunu bebek yeleği öreceğim. Bunu bölüm bölüm size çekip gösterebilirim. Siz de benimle birlikte yapın. Böyle bu şekilde bir örnek oluyor. Yarıya kadar uygulayacağım bunu. Yani spor yelekler gibi. Oradan o yanısını buraya, yani yarısına örnek uygulayacağım. Renk renk yapacağım. Ondan sonra üst tarafını ya bir renkli yaparım sadece kremle ya da iki renkli yaparım ama düz olarak, hani örnek uygulamayacağım. Şimdi sarıyla devam edeceğim.
2, 4, 6, 7. Burada ipimi 2, bu ipi böyle sarıyorum. Bir kere daha 3 yaptım. Bunu şimdi kaçırıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunu yakalıyoruz. Çok basit bir örnek. Bebek yeleklerine güzel oluyor. Kaçırıyoruz. 2, 3, 4. Hırkalarına bu şekilde oluyor arkadaşlar. Ben yapayım yine düz tarafa geleyim. 4 sıra yapayım. Bu sarıyı geleyim düz tarafa size göstereyim. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Çok kolay, çok basit bir örnek. Bunu yelek yaparak size de göstereceğim böyle. Ara ara çekimlerim olur. Bebek yeleği küçük. 40 ilmek burası. İzledikten sonra abone olursanız sevinirim arkadaşlar.